Ekidne nedir? Dikenli karıncayiyengiller olarak da bilinen ekidne, literatürde yumurtlayan bir memeli familyası olarak geçiyor. Ekidne, kirpiye benzese de yakın akrabalıkları bile yok. Dikenli karıncayiyenler etobur olmakla birlikte çok küçük bir ağızları olduğu için avları da karınca veya solucan gibi küçük hayvanlardan oluşuyor. Üreme zamanları Haziran'la Ağustos ayları arasında olan ekidnelerin bu zamanda davranışları da tamamen değişiyor. Normalde yalnız yaşayan dikenli karıncayiyenler kervanlar oluşturup peş peşe gezmeye başlıyor. En önde yürüyen hayvan bir dişi ve onu sayıları ona kadar varabilen erkek hayvan takip ediyor. Bu bazen günler ve hatta haftalarca sürebiliyor. Dikenli karıncayiyenlerin doğada yirmi yaşına kadar varabildikleri biliniyor. Ayrıca R E M uykusuna giremeyen tek memeli olarak belirtiliyor. Videomuzu beğenmeyi ve benzer bilgi videolarını takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.